Allah gelsin.
Zamanı gelen geliyor bizde.
Biz Bedirhan'la konuştuk daha doğrusu. Bedirhan'la ve annenizle konuştuk.
Öyleymiş.
Bu biraz bizi korkutuyor.
Bu biraz bizi mutlu etmedi.
Ne demek öyleymiş?
Bu bir...
Bir dakika, Bedirhan öttü mü bunu size?
Hayır, hayır.
Yok, hayır.
Hiç kimseden ses yoktu.
Ha iyi. Bedirhan ve annenizle konuştuk. Bedirhan'ın niye bir türlü çıkış yapamadığını, sizin onu ne kadar baskıladığınızı ve bütün bunları annenizle ve Bedirhan'la konuştuk.
Eyvah.
Buyurun izleyelim efendim.
Eyvah.
Yanımızda Hande'nin kardeşi, Bensu'nun ikizi Bedirhan ve Bedirhan'ın annesi var. Bedirhan neden ünlü olamadı?
Yavrum şimdi az emdi ondan olamadı diyeceğim ama emdi de yani bu. Anlamadık yani biz zaten bunu doğarken de çok zor çıkarttık. Kerhen doğdu yani bu.
Anne ne yapıyorsun ya? Utandırıyorsun, yapmasana ya.
Yavrum utanma. Utanma bak ben hiç utanıyor muyum? Anlatması da çok zevkli. <laughs> Ay Allah. Nerede kalmıştık? Neyse. Yani biz zaten bunun doğumundan sonra bizden bundan ümidimiz de yoktu açıkçası.
Anne ne demek ümidimiz yoktu ya? Ya siz evlat mı ayırıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ha, evlat ayırıyoruz tabii. Ne yapacağım evladım şimdi? 3 evladım var. Aynı anda hangisine yatırım yapayım? Potansiyel hangisindeyse ona yatırım yaptık biz de. Yani tutacak ata oynamak gibi bir şey bu. Sen şahsi algılama ya.
Ya nasıl şahsi almayayım anne ya? Ya atla kıyaslıyorsun beni anne. Ne yapıyorsun? Röportaj yapıyoruz.
Tamam Bedirhancığım çok duygusaldır. Çok duygusaldır. Bu nereden kaybettiyse zaten hep bu duygusallığından kaybetti diyeceğim de... bu duygusal olmasaydı da gerçi kaybederdi. Loser bu. Sürekli kaybediyor. Alınmıyorsun değil mi oğlum? Bak ana yüreği bu. Böyle hem duygusal hem hassas hem şakacıdır yani.
Sen göreceksin ileride. Ben bir ünlü olayım. O zaman göreceksin sen.
Tamam, sakin ol şampiyon. Sakin.
Utanacaksın bu söylediklerinden.
Sakin şampiyon. Sakin. İşte böyle gelgitleri var. Bunun devamlı böyle bir gelgitleri var. Evde oturuyoruz mesela, bir anda mutlu oluyor. Oğlum diyorum ne oldu, niye mutlu oldun sen diyorum. Hissediyorum anne diyor, şu anda Bensu'ya diyor, dizinin parasını yatırdılar bankaya diyor. Hissediyor, ikiz olduğu için her şeyi hissediyor. Düştü burada pat diye bayıldı biliyor musun Bensu dizde ölünce. Aynı anda gitmiş helva yapmış getirmiş. O kadar içlidir benim yavrum, o kadar içlidir.
Aa, ne oluyor?
Korkma, korkma yavrum, Bensu pilatese girdi şu anda. İşte bu, o kadar üzülüyorum ki ben bunun yaşadığı hayatı hep böyle. Hele Bensu'nun Çağatay'la öpüşme sahnesi vardı ya. Ondan sonra 2 gün ağzına lokma yemek koymadı. Anne ağzımı her açışımda o sahne aklıma geliyor diyor.
Anne lütfen ama ya. Ya rezil ediyorsun beni.
Tamam yavrum, tamam, düşünemedim. Vallahi düşünemedim. O kadar üzülüyorum ki bazen şu Bedir Hanım'ın yaşadığı hayatı düşündükçe kahroluyorum. Sonra da Bensu'nun kazandığı paraları düşündükçe acayip mutlu oluyorum. <laughs>
Şimdi ne oluyor?
Ya bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bensu büyük bir ihtimalle şu anda bıyıklarını aldırıyor.
İple mi?
İple, muhtemelen iple. Dur ben şunu düzelteyim. Bunun arkada müşteri var. Bu bazen Heh, güzel. Devreleri yanıyor çünkü bunun bazen karışıyor devreleri.
Bedirhan, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Senin ben gelmişini geçmişini, arabanın egzozunu...
Ne oluyor ya?
Yavrum sakin ol, sakin ol. Bensu herhalde şu anda şeyde, trafikte. Ağzı çok pistir Bensu'nun.
İn lan aşağı. İn lan aşağı, gel buraya. Senin gökkuşağının altında yedi renk çocuğun olur.
Bunları da mı Bensu söylüyor?
Sakin ol yavrum. Ben şimdi onu sakinleştiririm. Yavrum, Bedirhan.
Coşkun. Coşkun burada. Coşkun nerede? Coşkun. Öldü o. Coşkun öldü anne. Coşkun öldü anne. Coşkun.
Ya. Of ya.
Evet.
Muhteşem.
Ama Bedirhan'a da buradan çok teşekkür ederim. Harika adam ya.
Ya, çok tatlı olmuş.
Vallahi çok güzel adammış ya.
Biz de teşekkür ederiz Bedirhan'a da size de yani.
Ya Bedirhan çok öpüyoruz.
<laughs> Bayağı şok oldum.
Ya inşallah, inşallah gerçekten iyi bir dizide.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.